Şehirden geldik biz şimdi sizin yanınıza.
Evet.
Bu kadar yakın bir köydeyiz.
Bir işi severek yaparsan zorluğu yok. Köyümüzde ne ekersen hepsi de oluyor. Verimli yani. Domates, biber, patlıcan
Tarlanıza ektiğiniz her şey İstanbul'uyla buluşuyor üretici pazarları sayesinde.
buluşuyor. Evet, aynen öyle. Poşet ver.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şöyle poşet verebilirsin.
Bu dolmalık.
Güzel. Ha.
Ortadan ikiye bölüp içine oyun. İçine de mücver olur bu arada.
İstanbul dediğimizde aklımıza mimarisi, yoğun yaşamı, etkinlikleri gelir. Bu şehrin güçlü bir tarım hayatı olduğunu çoğumuz görmezden geliriz. Ben de bir şef olarak biliyorum ki lezzetin sırrı iyi üründür. Malzemelerin hikayesini bilmek bir şefin en büyük zenginliğidir. Biz de lezzet sırlarını keşfetmek için yollara düştük. Ve Göçbeyli köyüne geldik. Şehre bu kadar yakınken köyün nimetlerinden yararlanmak, toprakla doğayla bütünleşebilmek gerçek bir ayrıcalık. Hele bir de güler yüzle karşılandığınızda.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Toprağı bilen, onu dinleyen, onunla büyüyen insanlar besliyor bizi. Bu gizli kahramanlar her gün masalarımıza sessizce misafir oluyor aslında. Bir tohuma adanmış hayatlar belirliyor tüm dünyanın tariflerini.
Şu an İstanbul'da bir köydeyiz.
Evet.
İstanbul'da bir köyde olduğumu aslında pek inanamıyorum. Çünkü hep İstanbul'u büyük şehir bildiğimiz için böyle köylerini çok iyi bilmiyoruz galiba. Bize birazcık köyünüzden bahseder misiniz ilk önce?
Biz buranın yerlisiyiz. Buraya geleli 50 sene oldu. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Baba mesleği. Seracılık yapıyoruz. Böyle.
Ne güzel. Babadan size geçti.
Babadan evet bize geçti. Bizden çocuklarımıza ailece zaten çalışıyoruz.
Şahane. Aslında bu çok da güzel bir şey. Baba mesleğini de devam ettiriyorsunuz.
Devam ettiriyoruz, evet.
Şimdi burada büyük bir alanda aslında tarım yapılıyor, çiftçilik yapılıyor.
Evet, evet.
Şimdi sizin tarım alanınız kaç metrekare burada?
Bizim tarım alanımız 5000 metrekare.
Kaç kişi çalışıyor?
Biz ailecek çalışıyoruz.
Ne güzel.
Çocuklarla, evet.
Çiftçilik yapmak zorlukları nelerdir, kolaylıkları nelerdir?
Zorlukları var, zorlukları da var.
Onları birazcık bahsedelim isterseniz.
Yani bir işi severek yaparsan zorluğu yok.
Değil mi? Her zaman.
Zorlukları var tabii ki.
Hı hı.
Var ama severek yapıyorsun. Severek yaptığın için bize zor gelmiyor. Köyümüzde ne ekersen hepsi de oluyor. Verimli yani.
Şu anda da bir lahana tarlasındayız, değil mi?
Lahana bahçemiz var, evet. Zaten mevsime göre her şeyimiz oluyor yani bizim.
Mesela yazın neler ekiyorsunuz daha fazla?
Yazın ne ekiyoruz? Domates, biber, patlıcan, salatalık.
Hep mevsimsel sebzeler gidiyor.
Tabii tabii.
Şahane.
Yani ürün olaraktan her şey yetişiyor bizim köyümüzde.
Peki şöyle desek, yani hani şehirden geldik biz şimdi sizin yanınıza.
Evet.
Gerçekten bu kadar yakın bir köydeyiz. Ben de diyelim ki çiftçilik yapmak istiyorum. Zaten çok istiyorum gerçekten.
Evet.
Çiftçilik yapmak için ilk başta toprağa neyle başlıyoruz biz? O ilk aşamalarından şu haline gelene kadar bize biraz anlatır mısınız?
Bak şimdi ilk aşamasından zaten bunu biz traktörle çapa yapıyoruz önce.
Hı hı.
Çapa yaptıktan sonra tekrar bir sürüyoruz sabanla, bilirsiniz. Sürdükten sonra hayvan gübresi seriyoruz.
Bir seraya en az 4-5 traktör hayvan gübresi döküyoruz. Bizim bir ayımız oluyor mesela diyeyim Nisan, Mayıs, Mayıs'ta fideleri ekiyoruz. Toprağa verdikten sonra tekrar aşaması bir 10 gün sonra zaten damlama suyundan su veriyoruz. Suladıktan 10 gün sonra çapa yapıyoruz.
Peki bu kadar zorlukları var. Gerçekten çok emek vermeniz gerekiyor. Nasıl destekler alıyorsunuz burada?
Fide desteği olaraktan biber fidesi, patlıcan, salatalık, domates, yani aklına ne geliyorsa kış yaz sebzelerin hepsini veriyor.
Hı hı.
Bir de topraklı fide getiriyor bize o. Kutuların, viyolların içinde hazır bir şekilde getirip yerlerine koyuyoruz.
Hazır bir şekilde. Burada damla sulama sistemi kullanıyorsunuz. Bu da çok önemli tarımda. Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
Damlama sulama sistemi daha suyu az oluyor hem. Mesela salma su verdiğin zaman atıyorum bir seraya 10 ton su gidiyor. Ama damlama sisteminden olduğu için daha az oluyor. Eğer salma su verirsen toprak sıkılıyor. Sıkıldığı zaman da verim olmuyor. Onu devamlı çapa yapmak gerekiyor. En güzel sistem damlama sistemi.
Aslında sadece su değil tabii yani yani dünyadaki sıkıntıyı çok iyi biliyoruz.
Evet.
Nüfus hızla artıyor, gıdaya ulaşmak daha zorlaşıyor. Birazcık daha fazla üretmek adına doğallıktan uzaklaşıyoruz. Ama burada siz doğal yapıyorsunuz.
Biz her şeyimiz doğal bak. İlaç hiç kullanmıyoruz. Sıfır ilaç. Gübre desen yani kimyasal olaraktan hiçbir şey kullanmıyoruz. Hep hayvan gübresi kullanıyoruz. Toprağımız zaten attığın zaman toprakta belli oluyor. Yumuşacık bir toprak. Sıkı bir toprak da değil.
Evet.
O yüzden yani hiç doğal her şeyimiz.
Peki şimdi burada bu kadar güzel bahsettik. Doğal ürünler var.
Evet.
İstanbullular bu ürünlere nasıl ulaşabilirler?
Üretici pazar yerimiz var Kadıköy'de. Burada herkes yerini biliyor.
Çok güzel.
Müşterisi de alıştı.
O zaman şöyle diyebiliriz. Bu aldığınız destekler fideden başlıyor.
Tabii fideden başlıyor.
Daha sonra siz onu ekiyorsunuz, biçiyorsunuz.
Daha sonrası var.
Orada da destek devam ediyor ve en son aslında İstanbullularla da buluşan noktaya kadar gidiyor.
Evet. Fideyi verdim bitti yok bizde.
Hı hı.
Yani tekrar bir gelirler, mühendisler geliyor, bakıyor bahçelerimize, kontrol ediyor. Haftada bir, 15 günde bir mühendis de veriyor bize.
Tarlanıza ektiğiniz her şey İstanbulluyla buluşuyor üretici pazarları sayesinde.
Buluşuyor. Evet, aynen öyle.
Ben de pazar günü o zaman sizinle bu deneyimi yaşayacağım.
Buyurun gelin, bekleriz.
Birlikte tezgah açıyoruz.
Bekleriz.
Tamam.
Tarladan mahsulü topladık ve en taze haliyle üretici pazarına getirdik. Pazarın enerjisi, mis gibi kokusu ve telaşlı satıcıları arasında tezgahımızı kuruyoruz. Benim için de tarladan topladığım ürünleri pazara getirip alıcıyla buluşturmak çok heyecan verici bir deneyim. Herkese ben topladım, daha dün tarladaydı bunlar diye haykırmak geliyor içimden. Sunum, renkler, müşteri tercihleri, her şey ama her şey tezgahın düzeninde bir önem arz ediyor. Tezgah hazır olunca da iş bir güler yüze, samimiyete ve tatlı söze kalıyor.
Bak yeşilliklerimiz de güzel.
Evet, ben kendilerini tarlada gördüm, tarlada topladım. <laughs> Buyurun, hoş geldiniz.
Poşet ver. Şöyle poşet verebilirsin.
Tarlamızdan, köyümüzden, organik, doğa.
Göçbeyli köyümüzde. Evet, kendimiz yetiştiriyoruz.
Evet. Ben de dün tarlaya misafir oldum. Lahanaları topladık beraber. Pazar bayağı hareketli.
Pazarımız her zaman bütün yıl boyu böyle.
Çok güzel yani pazarın enerjisini çok güzel hareket, renkler.
Evet, pazarımız öyle. Çünkü yani güzel yani esnafı yani müşterisi de güzel. Herkesin müşterisi zaten ayrı. Gelir.
Tanıyorsunuz birbirinizi değil mi?
Aynen öyle. Benim müşterim ta oradan gelse ben tanırım.
Evet, o çok güzel.
Çünkü evet gerçekten öyle. Yani pazarımız her yıl boyu böyle.
Şahane.
Evet.
Ben çok keyif aldım. Çok bu enerjinin içinde olmak çok güzel.
Zaten keyifli bir iş zaten. Evet.
Zaten semt pazarları çok çok kıymetli.
Evet.
Ama bugün bir de tezgahın arka kısmında.
Doğal, bir de köylü pazarı olduğu için bir de doğal herkes biliyor.
Evet. Evet.
Taze ürün biliyorsun.
Kabaklar dolmalık olur mu ya?
Dolmalık zaten.
Bu dolmalık.
Güzel. Ha.
Ortadan ikiye bölüp içine. İçine de mücver olur bu arada.
Öyle mi?
Tabii.
Hoş geldiniz. Burada olay var.
İçlerini ziyan etmeyin.
Ispanak falan istiyor musun?
Ver bir demet de ıspanak.
<laughs>
Turşuya karıştırıp kavuruyorum.
Bir tane yeter mi?
Öyle mi? <laughs> Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu tezgahları sağlamakta da size destek oluyor değil mi?
Tabii o da destek verdi bize, evet.
Yani aslında tarladan başlıyor süreç, pazara kadar geliyor destek değil mi?
Pazara kadar.
Çok güzel.
Evet, evet, evet.
Pazarları çok severim ama bu çok daha başka bir deneyim oldu benim için. Lahanayı topladık, tezgahı beraber hazırladık. İnsanlarla sohbet ediyoruz, işte tüketiciyle buluşuyoruz. Ben çok keyif aldım, çok heyecanlandım hatta. Seninle çalışmak bugün çok keyifli geldi bana.
Keyifli bir iş zaten bu iş. Zaten sevmesen bu işi yapamazsın.
Değil mi?
Evet.
Artık ben yavaş yavaş ayrılıyorum. Topraktan pazara beni böyle şahane bir maceraya çıkarttınız. O kadar mutlu oldum ki bugün burada olmaktan. Hasadınız hep bol olsun, bereketiniz hiç bitmesin bu pazarda. O güzel elleriniz o toprağı hep işlesin. Tekrar görüşeceğiz zaten. Çok çok teşekkür ediyorum ben her şey için.
Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Çok sağ ol. Ben önlüğümü de bırakayım.
Size sağ olun. Şöyle buyurun.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tamam. O zaman görüşmek üzere.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz. Sağ olun.
Bay bay.
Tarladan kendi topladığım kara lahanalarla ve üretici pazarından aldığım siyez bulguruyla siyez bulgurlu kara lahana sarması yapmaya karar verdim. Toprağın mucizesi, tohumdan fideye, üründen pazara doğru yaptığı yolculuğunu mutfağımızda sonlandırıyor. Bir demet kara lahana için onlarca insanın verdiği emeği ve geçen zaman düşünürken hazırlıyorum yemeği. Ürünlerin hikayesini öğrendikçe yemekler bir kat daha lezzetleniyor. Bir kez bu sürece şahit oldunuz mu, elinize aldığınız her ürünün arkasındaki hikayeleri ve o hikayelerin kahramanlarını merak eder oluyorsunuz. Tüm bu malzemeleri birleştirirken sanki farklı kitaplardan alınmış kahramanları bir araya getirip onlarla yeni bir öykü oluşturuyor gibi hissediyorum. Bu öykü baharat yollarından başlıyor. Yüzyıllarca yıllık tarif kitaplarından geçiyor ve günümüz mutfaklarına uğruyor. En önemlisi de Doğu'nun, Ege'nin, Akdeniz'in en leziz yiyeceklerinin birbirine olan uyumunu anlatıyor. Tabi aşkla yapılan her işte olduğu gibi ürünler yapıyor bize nazını. Dikkat istiyor, özen istiyor. Ben bu sofraya gelebilmek için aylardır hazırlanıyorum. Maharetini göster bakalım diye hatırlatıyor kendini. Biz de tüm dikkatimizi ona vererek gösteriyoruz saygımızı. Tohumun ağaca dönüşmesi gibi ürünler de leziz yemeklere dönüşüyor gözlerimizin önünde. Ve tecrübeli bir şef olarak bu dönüşüm beni hala heyecanlandırıyor, hala büyülü geliyor. Bir tabak yemekte kimler mi var? En sağlıklı ve verimli ürünü korumaya çalışan mühendisler, mevsim döngüsünü hayatına adamış çiftçiler, ürünleri taşıyan şoförler, çocuklarıyla gurur duyar gibi pazarda ürünlerini sunan pazarcılar, yüzyıllar boyu bölgenin ürünlerini tarif tarif deneyen aşçılarımız. Her tabak geniş bir aileden oluşan bir sofra aslında. Her şey bu an içinde. Tüm o çaba bu tabak içinde diyorum kendime. Bir tabak, bazen bizi çocukluğumuza götüren anılarla dolu bir tabak, bazen en özel anlarımıza eşlik eden bir tabak. Ruhumuza, bedenimize, kalbimize iyi gelen bir tabak.